Eskiden bu şehirde bir tek sen mi yaşardın? Bir şehri baştan başa sana boyamayı nasıl başardın? Babil'in asma bahçelerinin, Mısır piramitlerinin, Çin Seddi'nin bahsi bile geçmedi. Karun'un esamesi okunmadı. Bugün yine tek mevzu gülüşündü. Uçurtmalar tellere takılmıyor, trenler raydan çıkmıyor, gemiler denizde boğulmuyordu. Hangi sokağa taşınsa gülüşün, demir pencereler, beton duvarlar çiçekleniyordu. Kalabalıklaşıyordu kimsesiz evler. Evcilleşiyordu yaban güvercinleri. Üşümüyordu güneşin elleri. Ahmet abi söyledi. Kanadı kırık kuşlara gülüşünden protezler yapmışlar. Güneşi çok içmişti yine Bünyamin Kirve. Sarhoştu. Sayıklıyordu. Gülüşün kırmızı şarap tasıdır. Gülüşün körpe bir gül goncasıdır. Başıma gelmiş en lirik kazasın ve reva görülmüş en zarif ceza. Ne büyük şans senin tutuklun olmak, siyah gözlerin hapsinde kalmak. İçime ne baharlar koşuyor çıplak ayaklarıyla. Keman misali başını koyduğunda omzuma ve gözlerin bir alacaklı gibi gözlerimin kapısına dayandığında. Ben bir tek seni sevmeyi bilirim. Başka da bir meziyetim yok zaten. Ellerinde yağmurları severim. Yüzünde dağları. Saçlarında tel tel papatyaları. Dudaklarının kıyısında masmavi denizleri. Göz bebeklerinde Aras'ı, Dicle'yi, Fırat'ı. Kayısı ağacına tırmanan çocukları. Ekmeğe acıkır gibi acıkır, suya susar gibi susarım sana. Ve barışı özler gibi özlerim. Sen, kar soğuğunda portakal ekmek yediğim, çorapları yırtık, ayakkabısı delik mutlu çocukluğumsun. Doğu Bayezid'imsin.
Sevgili ruhum, pahalı hediyeler alacak param yoktu. Sana kuş sesleri aldım. Çocuk gülüşleri, papatya kokuları, renkler aldım en sevdiklerinden. Müsaitsen sana iyi geleceğim.